İsrail'in Gazze şeridine saldırıları yirmi yedinci gününde de devam ediyor. Bizler şu anda Gazze sınırındayız. Siderot'ta bulunuyoruz. Hemen arkamızda e, Gazze şeridinin kuzey bölgesi bulunuyor. Beyt Hanun bölgesi bulunuyor ve şu dakikalarda da e, obüs atışlarının seslerini duyuyoruz. Saldırılar devam ediyor. E, hem havadan hem karadan hem de denizden Gazze şeridine saldırıları İsrail'in devam ediyor. E, dünse e, Cibaliye mülteci kampına ikinci kez bir saldırı gerçekleştirmişti İsrail ordusu. Bir gün önce son yirmi dört saat içinde peş peşe iki kez aynı kampı vurmuştu. Çok sayıda kişi hayatını kaybetmişti. En son yüz, yüz kırk dört bin mültecinin yaşadığı bu bölgede hayatını kaybedenlerin sayısının en az olarak yüz olarak açıklanmıştı. Ancak bu sayı giderek arttı çünkü ağır yaralılar da vardı, enkaz altında kalanlar vardı. E, ve o enkaz altında kalanları kurtarmaya çalışırken siviller ikinci bir saldırıyla karşı karşıya kaldılar. Daha ilk saldırının şokunu atlatamadan, yaraları sarılamadan ikinci bir saldırı yirmi saat içinde gerçekleşti ve o saldırıda da yine onlarca kişi hayatını kaybetti. Son açıklanan rakamlara göre bine yakın kişi kayıp, ölü ve yaralı olarak bulunuyor ve o kişilerde, yaralı kişiler de hemen Endonezya hastanesine sevk edilmişti. Ancak Endonezya hastanesinde de jeneratörler durdu artık çünkü bölgeye yakıt girilmesine asla izin verilmiyor e, ve o noktada da bu nedenle e, artık hastane hem tıbbi malzemelerinin kalmadığını açıkladı. Tıbbi destek, e, malzeme desteği için acil yardım çağrısında bulundu. Yani hastane artık e, hizmet verememe noktasına geldi. Jeneratörlerinin, jeneratörlerinin durduğunu açıkladı. Sadece o hastane değil aslında. Gazze'de çok sayıda hastane hizmet dışı kalmıştı.
هي تتحسس من المجال بشك، ويعني رأت في اليومين الماضيين بأنه من خلال خروج منطقتين أدى ذلك إلى مقتل خمسة عشر جنديا، والمثال الآخران قتلا في مناطق أخرى ليس في في الاشتباكات ذاتها، وبالتالي هي تعرف بأن هناك مئات الأهداف كهذه في المنطقة الشمالية الآن، وبالتالي هذا الأمر يقلقها تماما في التقدم في العملية البرية والقتال الآن في المناطق البرية.
Sağlık merkezleri yine hizmet dışı kalmıştı. Yapılan bu saldırılarda onlardan e, ayakta kalanlardan biriydi Endonezya Hastanesi ve Gazze'deki yine Kudüs, El Kudüs Hastanesi'nde de on iki bin sivilin sığındığı bir hastane. İsrail o noktanın da boşaltılmasını istemişti. O noktada hem yaralıların tedavisine devam edilmeye çalışılıyor e, kısıtlı imkanlarla, hem de siviller o noktaya sığınmıştı. Çünkü güvenli buldukları noktalardan biri hastanelerde, ancak İsrail ordusu maalesef ki ne hastane ne okul ne kilise dinliyor.
ليس هناك أفضلية كبرى للقوى التي تغزو المكان، لأن التحضيرات كما قلنا في هذه المنطقة والاستفادة أيضا من ما هو تحت الأرض وفوق الأرض قد يعطي أيضا القوات الفلسطينية قدرة على القتال، وهذا ما يحدث، بالإضافة إلى فكرة إطلاق الصواريخ، وهي أيضا ربما البعض يرى بأنها تراجعت قليلا، ولكن هي مستمرة بشكل أو بآخر، استهداف تل أبيب، استهداف الجسور والمستوطنات، هذا كل يوم يتكرر رغم الضغط الجوي والبري والبحري على قطاع غزة أصلا من العملية العسكرية الحالية.
Her yeri bombardımana tutmaya devam ediyor Gazze şeridinde. Endonezya hastanesinde de artık imkanlar son sona ermek üzere diyebiliriz jeneratörlerin durmasıyla. O yaralılar oraya sevk edildi ancak tedavileri ne kadar mümkün bilemiyoruz. Bu sayının, ölü sayısının daha da artabileceği ihtimali de olduğunu da söyleyebiliriz. Tabii İsrail ordusu gerçekleşen Cibaliye mülteci kampına gerçekleşen bu saldırıyı üstlendi. Orada e, bahane olarak da kendilerine gerekçe olarak da e, Kara Kassam kuvvetlerinin üst düzey komutanlarından birinin o bölgede olduğunu ve o yüzden de bu saldırıyı gerçekleştirdiklerini söylediler ve ayrıca da sivilleri de biz uyarmıştık güneye gitmeleri konusunda diyerek bu saldırıyı da meşrulaştırmaya çalıştıklarını da söyleyebiliriz. Tabii Bir yandan arkamda da e, saldırılar hala devam ediyor.
لا لا
İsrail ordusu geçtiğimiz cuma gününden bu yana e, Gazze şeridine karadan da operasyonlar düzenlemeye başladı. Hemen arkamızda Beyt Hanun bölgesi bulunuyor ve bu noktadan da tanklarla aslında Gazze şeridine girmeye başlamıştı İsrail askerleri. Meskun Mahal çatışmaları başladı. Hamas'ın silahlı kuvvetleri olan Kassam Tugaylarıyla artık sıcak temasa girmeye başladı İsrail askerleri. Karşılıklı çatışmalar gerçekleşmeye başladı ve bu noktada da aslında İsrail askerleri, İsrail ordusunun amacı Gazze'nin kuzeyi ile güneyini arasındaki irtibatı kesmek ve Beyt Hanun bölgesinin Gazze şehir merkezine ulaştıran caddesi olan Selahattin Caddesi'ne doğru ilerlemeye çalışıyorlar. El Raşid Caddesi'nde de ilerlemeye çalışıyorlar. Bu noktalarda çatışmalar meydana geliyor. Gece gündüz demeden aslında saldırılar devam ediyor. Bir yandan da obüs atışlarının sesleri de gelmeye devam ediyor. Tabii İsrail askerleri bu kara harekatlarında, kara operasyonlarında resmi olarak bu kara harekatını duyurmamış olsalar da aslında bir yandan kara harekatının gerçekleştiğini de söyleyebiliriz. Kara operasyonlarının kısmi olarak başlatılan bu kara operasyonları her geçen gün genişletildi ve artık kara harekatına dönüştüğünü bir anlamda da söyleyebiliriz. Resmi olarak ilan etmemiş olsalar da İsrail ordusu bir yandan bu anlamda kara çatışmalarında, bu arkamızda bulunan bu bölgedeki meskun mahal çatışmalarında da kayıplar yaşamaya başladı.
يتحسبون أن هذا بالنسبة لهم أنه يمكن في أي لحظة أن تفتح حرب من الشمال ومن من جبهات أخرى.
Öyle ki İsrail ordusunun yaptığı açıklamaya göre on yedi İsrailli asker bu çatışmalarda hayatını kaybetti.
لهذا رأينا تعزيزات كثيرة في المنطقة الشمالية ومحاولة رد مباشر على كل استهداف في تلك المنطقة. لكن صحيح أن إسرائيل لا تريد الجبهة الشمالية لأن ذلك سيخلط الأوراق تماما.
yedi Ekim'den bu yana ise üç yüz otuz iki İsrail askeri hayatını kaybetti.
هذه الجبهة الشمالية لا تقارن بالجبهة المختلفة في قطاع غزة على كل هذا الانتشار الدائم حاليا، لكن جبهة الشمال فيها مقومات لا تملكها الفصائل الفلسطينية، حيث تفتق الصواريخ وكمية الصواريخ والمسيرات وإمكانيات استهداف مواقع استراتيجية إسرائيلية، هذا كله يؤخذ في الحسبان.
Ordu sözcüsü şunu da belirtti. Gazze şeridindeki rehine sayısının ise iki yüz otuz sekiz olduğunu kaydetti. İsrailli yetkililer yine Gazze'den düzenlenen saldırılarda askerlerin yanı sıra bin dört yüzden fazla İsraillinin öldürüldüğünü, beş bin yüz otuz iki kişinin de yaralandığını duyurdu. Tabii Gazze'deki yapılan bu katliamda sivillerin ölümü, yani hayatını kaybeden sivillerin sayısı da giderek artmaya devam ediyor.
لهذا هناك رسائل تهديد أمريكية وإسرائيلية تمرر للبنان، لإيران، لكل العناوين المختلفة.
Gazze'deki Filistin Sağlık Bakanlığı'nın yaptığı bu açıklamaya göre ise İsrail'in bu saldırılarında üç bin dört yüz elli yedisi çocuk, iki bin yüz otuz altısı kadın olmak üzere sekiz bin
سيتابعون خطاب نصر الله الجمعة. هذه الدرجة يمكن أن نقول أن الاستخبارات عالمية، يريدون أن يفهموا أين تهب الريح إن جاز التعبير في هذا الأمر، وبالتالي هناك استنفار كامل في المنطقة الشمالية وخشية من أن يكون هناك حرب إقليمية.
üç yüz altı Filistinli hayatını kaybetti. yirmi bir bin dört yüz kırk sekiz kişi ise yaralandı. Yani bu e, hayatını kaybedenlerin arasında hayatını kaybedenlerin birçoğunu yüzde yetmişini kadın ve çocuklar oluşturuyor.
رأيت إطلاق من الحوثيين مسيرات يوميا، توربيدات وصواريخ بعيدة المدى، كل ذلك يخلق إسرائيل استراتيجيا وليس تكتيكيا.
İsrail sivil gözetmeksizin, e, kilise okul gözetmeksizin saldırılarına devam ediyor. Son olarak e, bir, yaklaşık bir saat önce bir okula saldırı gerçekleştirdi İsrail ordusu ve yine e, aynı anda farklı bir noktaya, farklı bir caddeye daha e, yine saldırılarını gerçekleştirdi. Az önce de söylediğimiz gibi artık jeneratörler durdu.
لا، هي عمليا هي تدرك بأن هذا الهدف هو
Endonezya Hastanesi'nde özellikle altı mahalle yerle bir oldu Cibaliye mülteci kampında e, ve çeşitli artık salgın hastalıkları da baş göstermeye başladı. Öyle ki üç bin yüz elli kişide çeşitli salgın hastalıkları belirtileri görülmeye başladı. Çünkü bölgede ne elektrik ne su var ne yakıt var. Yakıtın olmaması jeneratörlerin çalışmaması demek.
هربوا من الصواريخ من هذه المنطقة التي نحن فيها جنوب إسرائيل إلى إيلات، ولحقتهم الصواريخ والمسيرات.
Jeneratörlerin çalışmaması da hastanelerdeki yaralıların, teda- hastaların tedavi edilememesi demek Gazze'deki Filistinliler için.
هذا هذا ربما ما أثار هذه الجبهة من هذا الباب، ولكن كتهديد هي طبعا ليست جبهة تهديد حقيقية مثل الجبهة الشرقية.
Bu anlamda da İsrail'de yakıtın asla girmeyeceği anlamında da açıklamalarını hala devam ediyor bölgede.
الجبهة الشرقية هذه قصة أخرى تختلف عن حتى قطاع.
Ancak su, elektrik, yakıt, gıda olmayınca da bir yandan hem saldırılarda yaralananlar var hem de salgın hastalıklarda bölgede baş göstermek üzere.